Serinin diğer bölümlerini yorumlar kısmına bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. İyi seyirler.
Aa, sırtım çok fena kıtladı. Neredeyim lan ben? Lan ben neredeyim? Çıkartın lan beni buradan. Yakarım. Her yeri yıkarım. Çıkartın beni buradan. Burası da neresi? En son akıllı evimde uyuyordum lan ben neredeyim? Çıkartın beni buradan. Olamaz. Tuzağa düştüm kesin. Neredeyim ben? Çıkartın beni. Ben bir şey bilmiyorum. Bir şey yapmadım. Burası bir maden. Madenciler ileride mi acaba ya? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Şurada merdiven var. Yukarı çıkayım, belki birilerini bulabilirim. Çıkartın beni buradan. Ha?
He? Bağırma artık, bağırma. Kulağım patladı ya. Karşında baban durmuyor senin. Gürültünü çekecek bir adam yok. Dinle ben evlat. Seni buraya biz getirdik. Bizzat biz. En son ormanda baygın haldeydin. Sırtımızda getirdik seni buraya. Cehennem savaşçısı olman için seni eğiteceğiz.
Ne cehennem savaşçısı ya? Ne diyorsunuz siz bayım? Ben cehennem savaşçısı falan olmuyorum. Hadi görüşürüz.
Bir adım daha atarsan kafana sıkarım. Geri dön. Bana bir daha racon kesmeye kalkma. Anladın mı beni? Şimdi yukarı git ve dansçı Fiko'yu bul. Sana eşyalarını verecek. Haydi.
Tamam bayım, sakin olun.
Ne sakin olacağım be? Karşıma çıkmış. Bana ben sizin askeriniz olmam diyorsun. Canını kurtaran adamım lan ben senin. Sen kim olursun he?
Tamam bayım, özür dilerim ya. Tövbe tövbe, çok yaşlı ve sinirli bir ihtiyar. Ne oluyor ya? Neyin kafası bu? Burası neresi? Allah kahretsin. Olamaz, akıllı evim nerede benim ya? Bu ne? Cehennem otları. Bunları hatırlıyorum. En son hırsızın peşinden gitmişti Ertuğrul. Onun gittiği yerde vardı. He? Ben buradan nasıl geçeceğim? Çekilin.
Dümdüz yürü.
Tamam bayım. Ee, yanıyorum. Yardım edin, yanıyorum. He, ne oldu bana lan? Nerede o ihtiyar? En son lava düşmüştüm. Bura nere?
Seni çok kötü bulduk evlat. Hastaneye kaldırıldın. Şimdi dansçı Fiko'yu bul. Yoksa komutan hepimizi öldürür, çabuk.
Dansçı Fiko mu? Tamam. Şöyle çıkayım. Bura nere lan? Bu ne biçim hastane böyle? Hastaneye kaldırılmışım demek ha. Vay be, beni nasıl düşünüyorlar? Allah kahretsin, nerelere düştüm? Hepsi hırsızın suçu, hepsi. Zamanında benim evimi patlatmasaydı ben şu an mutlu mesut yaşıyordum. Getirdikleri yere bak lan, bu ne biçim yer? Cehennem otları, lavlardan kurulmuş bir ev. O da ne lan öyle?
Askerler savaş! Haydi! Uaa, savaşın! Aa, uaa!
Ses bunlardan geliyor. Dansçı Fiko nerede? Dansçı Fiko nerede?
Birisi benim adımı mı söyledi he? Arkanı dön evlat. Dansçı Fiko ben. Bizzat benim dostum. Hoş geldin ülkemize. Burası cehennem savaşçılarının ülkesidir. Buraya giren yumrukları devirlerde dövülene kadar, kafası artık hiç durmadan savaşa çalışana kadar çıkarılmazlar. Acilen eşyalarını alman lazım. Komutan Fratus senin geleceğinden bahsetmişti. İlerideki kulübeye git ve eşyalarını al.
Tamam dansçı Fiko. İlerideki kulübe dediği bu mu acaba ya? Bu ne biçim tablo böyle? Her yer savaş kavga. Neyse bir an önce alayım. Al da yanıma gel. Bu ses neydi lan? Kesin o komutan bağırdı gene kesin. İşte, işte burası. Acaba eşyalarım burada mı? Yo, burada yok. Nerede ya bu eşyalar? Şuraya bakayım. Dalga mı geçiyor bunlar benimle? Lan işte, işte bir kanat, zırh, ölümsüzlük totemi ve bir sürü yemek. Bunlar benim mi şimdi? Oha! Bunlar demek benim oldu he. Yaşasın ya yaşasın. Kanadımı da takayım şöyle.
Arkanı dön evlat. Önemli bir mevzu var. Komutan Fritus'un yanına git. Seni bir yere götürecek. Orada eğitileceksin. Haydi.
Tamam. Olamaz, yağmur başladı. Çok soğuk. Hızlı bir şekilde komutan Feritus'un yanına gitmem lazım. Hızlı bir şekilde. Ben nereye düştüm böyle ya? Nereye düştüm? Buradan dikkatlice geçmem gerekiyor. Tuzak burası. Şöyle karşıya zıplayacağım. Aa, olamaz, olamaz, olamaz. Bir daha tamamdır. Komutan Feritus neredesin? Neredeyim lan ben? Ne ara buraya geldim? Daha az önce komutan Feritus'un yanına gidecektim. Neredeyim ben dedim.
Sakin ol. Önündeki golemi yenmezsen buradan çıkamazsın. Haydi bakalım kılıcınla savaş.
Demek bu golem. Bu çok güçlüye benziyor ya. Nasıl yeneceğim ben bunu? Aa, Allah kahretsin. Bana saldırıyor. Benim bir suçum yok. Ne olur bırak beni, alamaz. Git buradan git. Yardım edin. Özür dilerim, özür dilerim. Hayır. Vurma. Kaç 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 kaç. Buradan kaçmam lazım. Bu adam öldürecek beni bu deli ya. Ben ne yaptım sana? Ne olur bırak beni gideyim ne olursun. Allah kahretsin. Komutan Feritos yardım edin. Hayır. Çok güçlüydü ya. Çok korktum. Öldürecekti beni. Ölümsüzlük totemi olmasaydı ölecektim. Allah kahretsin, çok korkuyorum ya, çok korkuyorum. Hepsi oradaki adam yüzünden beni buraya o ışınladı. Gösteririm lan ben sana şimdi. Şöyle bir gideyim. Oğlum çok korktum ya. Şuradan bir bakayım. Hala orada mı o pislik golem? Hala orada. Affet beni golem abi, bilerek olmadı. O adamı dedim.
Aferin sana evlat, tuzağına düşürmüşsün. Öldür şimdi onu haydi.
Demek öldürmemi istiyorsun ha? Az önce beni öldürmeye çalıştın. Al bakayım al. Bedelini ödeyeceksin. Oha nasıl yaptım ya ben bunu? Tuzağa düşürdüm resmen. Al bakayım al.
Lütfen daha fazla vurma. Daha fazla ne kadar dayanırım bilmiyorum. Lütfen.
Al bakayım. Aa! Gene vurdu ya. Vurma artık bana, vuramazsın sen. Allah kahretsin, ölmüyor ya. Ölümsüz mü bu acaba?
Vur sen evlat, daha sert vur.
Tamam al artık öl. Ben gidiyorum, bu ne böyle ya? Hatta dur. Ya ölmüyor bu. Ölümsüz golem. Gidiyorum ben buradan. Aa!
Hayır, ne yaptın geri zekalı? Şimdi öldürecek komutan Titus bizi, ne yaptın?
Gidiyorum ben buradan. Komutan Titus filan umurumda değil. Ben burada yaşamıyorum bir kere, anladınız mı beni? Acilen burayı terk etmem lazım. Acilen.
Oğlum ne yapıyorsun? Beyinsiz misin? Yapma ne olur ya.
Kaçıyorum sonunda. Sonunda kurtuluyorum bu lanet yerden. <laughs> Bu ne ya böyle? İnsanlar niye bu kadar kötü kalpli, birbirlerini dövmek için uğraşıyorlar? Oha lan. Hava çok yağmurlu. Acilen bir yere girmem lazım. Şimşekler çakıyor resmen. Aha, ileride bir golem daha var. Acaba o da o golemi mi destekliyor? Vursam bir şey yapar mı? Şöyle bir vurayım. Yok, bir şey yapmadı. Demek ki bu iyi bir golem. Neyse ya, ben bir an önce komutan Fritus'un yanına gideyim. <laughs> Olamaz ya. Benim burayı terk etmem gerekiyor ama nereye gideceğim? Gidecek bir yerim de yok ki.
Haydi aslanlarım, daha sert vur, daha sert vur. Haydi bakayım.
Tamam komutanım. Daha sert vuracağız. İşte dansçı Fiko orada hala dans ediyor. Benim acilen girecek ve yatacak bir eve ihtiyacım var. Acaba bu gece hastanede yatsam kızarlar mı ya? Yok, hastanede yatamam. Hastanede yatarsam mikrop kapabilirim. Aa, ayağım. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Ha, gene lavlar var. Şuradan tırmanarak geçeceğim. Az- Geçen düştüm zaten, hastaneye kaldırdılar. Heh, tamamdır. Komutan Fritus hocam, yardım edin ne olursunuz. Aa!
Demek ölümsüz golemle savaştın. Tamamdır. Birinci dersin bitti. Bir cehennem savaşçısı asla pes edemez. Şimdi yemeğini ye, git yat. Sabah olduğunda seninle daha çok işimiz var evlat, çok işimiz. Unutma, bir cehennem savaşçısı asla pes etmez.
Bayım, siz beni yanlış anladınız bakın. Ben cehennem savaşçısı olmak istemiyorum. Ben sıradan bir insanım, bir çiftçiyim, hatta adım bile çiftçi benim. Hırsız pisliği evrimi patlatmasaydı ben buralara düşmezdim zaten. Lütfen beni serbest bırakın gideyim bayım, lütfen.
Sen beni anlamadın herhalde çiftçi. Adın ya da nereden geldiğin umurumda değil. Bir cehennem savaşçısı olacaksın. Bunu reddedemezsin. Bu senin kaderin, anladın mı? Bu topraklara bir gün düşseydin, eğer düştüysen cehennem savaşçısı olacaksın demektir. Şimdi git yat. Sabah olduğunda seni daha neler neler bekliyor, hiçbir fikrin olamaz. Haydi.
Tamam ya, yatıyorum. Lanet olsun ya, bu ne böyle? Hepsi o hırsız pisliği yüzünden hepsi. Ulan hırsız, burada çok güçlü bir savaşçı olacağım. Ondan sonra seni bulacağım ve bir öldüreceğim. Umarım bir gün karşıma çıkarsın hırsız, umarım. Bana yaptıklarının bedelini sana ağırıyla ödeteceğim. İşte uyuyorum. Ah.